Videomuzu başlatıyoruz da başlıyor. Arly'nin babası çılgın oldu. Bir canavara dönüştü. O yüzden Arly, SMBAL ve Smbal'ın babası Larry her yere saklanmışlar. Ve Arly'nin babası onu bulmaya çalışıyor. Ama belki bu bölümü bulmayabilir bu bölümde. Altıncı bölümü merak ediyorsanız sadece bir like atmanız yeter. Dört. Şaka şaka iki like. Bana nerede olduklarını söylüyorlar. Söyleyemem. Lütfen yapmatın. Söylemeyeceğim ki. Acaba bunlar nerede? Lan küfür etmeyi bırak da. Bir videodayız ya. Hayırdır lan. Sen hayırdır. Bir de bana öyle şeyler deme. Merhaba küçük karınca, seni yiyeceğim. Eğer beş yaşından küçükseniz bu videoyu izlemeyin. Wow! Şu Arly'nin babası bana bir şey yaparsa. Birini takip ediyorum. Lan.
Beyinsiz akıllı çocuk. E sen bana beyinsiz dedin, sonra akıllı çocuk dedin. Çocuk dostum benim. Değil misin? Bir de bana öyle şeyler dersen senin. Ah, lanet, lanet. Lanet geldi. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar siz de bu lanetle kurtulmalısınız. Bu Arly'nin babasının babası. Brushing Star. Video kapanmıştır. Lütfen tekrar deneyin.